Selam değerli oyun severler. Bugün Karmaşık Labirent'te Injustice God Among Us'ta bir Battles moduna hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. En son özet geçtiğimizde Cyborg'la oynamıştık arkadaşlar. Onun yanında kim var? Green Arrow, yani Green Arrow'la oynayacağız arkadaşlar. Tabii Green, Green Arrow'dan sonra bir dahaki bölümde de Martian Manhunter oynayacağız. Çünkü Superman'le oynamıştık. O yüzden Martian Manhunter. Ama önce Green Arrow. Hadi bakalım.
Green Arrow.
Green Arrow. Rakiplerimiz yine dolu tabii ki. Lex Luthor, Killer Frost, Aquaman. İlk rakibimiz Solomon Grundy. Hadi bakalım. Solomon Grundy. Hadi bakalım Grundy efendi. Seni bir tokatlayalım da gör, gör gününü gel. Hadi sal, salın beni maça hadi. Yüklen abicim. Loading loading falan işlemez hadi. Hop. İşte Green Arrow.
Now that's what I call an entrance.
Call in the entrance anladık. Oo, Grundy'nin bu kostümü güzelmiş. Beğendim. Harbiden sağlam kostüm yapmışsın Grundy. Helal olsun da neyse.
Begin.
Oy, te tekmeyi yapıştırdım. Hop, yine tekmeyi. Ananı bu ne be? Oh. Valla güzel tekme yapıştırdı da. Ha, ben de ona çok iyi çaktım. Bom. Uy. Evet, Grundy gitti. Grundy'yi çok iyi yolladık arkadaşlar. Heh, gel bakalım Grundy efendi gel.
Archery's a hobby.
Bir de arkadaşlar şu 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 kılıç sesi de şeyden geliyor. Green Arrow'un yanında fark ettiyseniz bir b, b, bıçak kesici bir alet var, oradan geliyor. Bakın. Aynen. Ha b b b b bıçakmış lan o. Harbi bıçakmış. Green Arrow Green Arrow'un yayında bu bıçak var. Olmadı.
Arrow Man no hurt Grundy.
Arrow Man no hurt Grundy.
Arrow Man, yes, hurt.
E e e, e o o o o kadar tabii ki acıtır. G g g o o o kadar g g e, Grundy'yi acıtama dedi, biz de evet o o kadar acıtır diyor.
Dur bakalım Green Arrow'da neler varmış? Sky Alert, Savage Blast. Al oğlum. Abicim bunu da bir türlü tut tutturamıyorum ya. Ne başka bir şey yok mu? Stinger, A D G dur. Ha, böyle böyle kayıyoruz. Anladım. Çok iyi. Güzel indirdik. Green Arrow wins.
Time for the grand finale.
Time for the grand finale. <laughs> Çok, çok iyi bir final yaptık arkadaşlar. Şimdi sıradaki rakibimize geldi sıra. Bakalım Green Arrow'la bu sefer kimi tokatlayacağız? Doomsday. Yine ağır bir rakiple dövüşeceğiz arkadaşlar. İlk önce Solomon, şimdi Doomsday. Zaten Doomsday de Superman'in düşmanı arkadaşlar. Bayağı sağlam bir karakter. Yani vurduğunu kıran bir karakter, öyle diyelim. Gel, gel bakalım gel. Gel seni bir tokatlayayım da gör gününü. Kral hadi. Ananı iyi indirdi. Allah. Allah du du du, e, e, du Doomsday de var gibi. Oy. Ne indirdim be. Hop. Hoppala. Çok iyi tekme atıyor arkadaşlar.
Archery's a hobby.
Harbiden çok çok iyi tekme atıyor. Geç lan karşıya. Ananı sikim. Oy. Be belimi kırdı. Senin artistliğin. Tuttum. Tutmadı. Tuttum. Hop. Bu ne? <laughs>
Tag, you're it.
Evet. Çok iyi kayarak kayarak indirdim adamı. Süper. Kayarak.
Time for the grand finale.
Time for the grand finale ya. Hoppala. Ha, havai fişekleri fırlattık. <laughs> Havai fişek. Green Arrow. Sıradaki ra rakibimiz A Aquaman. Gel, gel bakalım A Aquaman. Suların efendisi. Bakalım suların efendisi bizi de dövebilecek mi?
Heh, köpek balıklarla ha ha ha, ha hamsilerle geliyor ve ha bir de re, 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 rejim kostümü giymiş ha. Allah iyi indirdi. Alalım bir de şunu. Bakalım Green Arrow başka ne combo yapabiliyormuş? U U G yapabiliyormuştur. Hop al oğlum şunu. Bunu da al. Allah dur dur bu, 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 bıçaklama dur bıçaklama. Oy çok iyi bu bıçakladı. Pardon mı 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 ızrakladı diyecektim, bıçakladı diyorum ya. Knockout, knockout.
Archery's a hobby.
Hop. Hadi oğlum. Ah al. Al yayımı götüne sokarım. Aman oğlumun Arthur'u seni ha. Ha? O olmadı be.
You face the might of Atlantis. You're about to become a
Ama olsun yine de fazla bir şey yapamayacak. Ha. Yani canım fazla götüremeyecek. Çünkü şu an o, o, onunla şeydim yani sadece bir adım gerideydim. Bir adım geride olunca fazla şey yapamıyor. Uy çok iyi se sektirdim. Knockout. Knockout. Green Arrow wins.
Time for the grand finale.
Time for the grand finale ya. O ya çok, çok iyi havai fişek fırlatıyor ya. Bu, bu Green Arrow'da da türlü türlü o, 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 oklar var ha. Bir, bir elektroşoklu oku var, bir havai fişekli oku var. Bir de baloncuklu oku var yani. Adam, adamda her türlü ok var. Hadi bakalım. Black Adam'la dövüşeceğiz bu arada. Bu biraz zorlayabilir çünkü sonuçta B, B, Black Adam yani. Tam. E, e, aha, Antik Mısır'ın tanrılarından güç alan bir varlıkla dövüşeceğiz.
I have returned.
Gel bakalım, Antik Mısır'ın tanrıları seni, seni iyice gü güçlendirmiş mi? Vallahi e, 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 vallahi Black Adam. M, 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 Mısır tanrıları seni fazla güçlü kılamamış herhalde. Ananı sikip kılmış herhalde.
Al oğlum tut. Ananı sikip oy. Kafama ne, ne attın onları? İt. Hop. Çok iyi telme. Dur. Hop. Dur bakalım. Hu, e, Hurricane. Tamam. To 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 to. Çok iyi. Allah. Dur dur Green Arrow. Yaptım. İşte bu. Evet. Zorladı ama fazla değil. Hadi bakalım gel. Gel bakalım Mısır tanrısı seni gel. Çakma Mısır tanrısı. Ananı sikip. To to to. Çok iyi. Ol olmadı be. Dur dur. Se seni şu haritanın dışına atayım da. Ya da yok fırlat. Ya da fırlatsam dur. Yaptım. <laughs> Vallahi fırlattım. Hoppam. E, ebesinin nikahına fırladı. <laughs> Vallahi vallahi ebesinin nikahına fırladı adam. Eh, gel bakalım birader. Dur dur. Aha yaptım galiba. Yaptım. Evet. Hop çat. <laughs> Çok iyi be. Bam bam bam. Aha. Adamı komple ha havaya uçurdum arkadaşlar. Komple. İşte biz karmaşık piramitte adamı böyle havaya uçururuz koçum.
Time for the grand finale.
Ad adam olacaksın. Adam olacaksın. Delikanlı olacaksın. Öyle Mısır tanrısıyım diye ortalıkta dolaşmayacaksın. Adamın götüne bombalı oku böyle sokarlar işte, anladın? De, de, Deathstroke. Evet. G Green Arrow'un ezeli düşmanlarından biri. Yani Green Arrow'un di di dizisini fazla izlemedim ama ama onun di dizisinde de, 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 Deathstroke onun en feci düşmanlarından biriydi yani, öyle biliyorum. Yok, yok sen di dizisini pek izlemedim. Gel bakalım gel gel. Di dizide dövüştük. Burada da dövüşelim hadi. Ne? Tu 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 tu. Ya gö gördün mü Slade? Lan o sıkma bak kafana. E abicim. Allah. Siktir et amına. Of ne indirdim be. Kaf ne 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 geçirdim kafasına amına kodumun.
Deathstroke, Deathstroke'muş. Ben de Death Arrow'um lan. Sen hayırdır? Sen hayırdır, kafana indiririm gel. Oli Oliver Queen'im lan ben. Sen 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 hayırdır? Slade Wilson'mış. Kıçımın Vi, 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 Wilson'ı gel. Kıçımın Wilson'ı. Gel gel gel. Gel gel gö götün yiyorsa geldi. Götün yiyorsa gel. Ha, buraya da indirdim adamı. Bom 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 bom. Dıkşon dıkşon. Of, a, a, asansörde patakladım adamı, asansörde. Böyle adam asansörde pat pataklarlar işte. Beğendin mi numaramı? Lan, lan sıkıp durma, kıracağım ağzını şimdi ha. Sı sıkıp durma. Evet. Al, al hadi bunu da sık da görek.
Green Arrow wins.
Ta tabanca varken mi? E, oho, e, ye, ye, yeşilimsi oklar varken tabanca bize işlemez koçum.
Time for the grand finale.
Ha hadi bakalım. Me mermilerini başka yerde patlat. Hadi evine. <laughs> Green Arrow adamın adamın götüne o okunu böyle sokar işte. Wonder Woman. Wonder Woman ha? Wonder Woman'ı da fazla sevmem arkadaşlar ama yanlış anlamayın. Normalde pek düşman değilim. Sadece bu oyundaki Wonder Woman'ı sevmem yani. Diğeri iyi.
Athena, guide me.
Bu, bu ne bu re, re, rejimdeki Wonder Woman mı? Heh işte hani bu, bu, bu Wonder Woman'ı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü çünkü sü, çünkü Superman'in ya, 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 yalakası. Ha harbi Superman'in yalakası yani. Hi, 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 yani ben, ben bu kahpeyi hiç sevmiyorum. Ha. Gel. Ya var ya Sü Superman senin yüzünden kafayı yedi amına koyayım. Oy, ha, havada indirdim havada. Be beyzbol sopası gibi indirdim karının kafasına. Se sevdim mi spesiyel mi Wonder Woman? Ne? Allah. Kafama indirdi. Ananı sikeyim. Al. İşte bu. İşte bu kadar abicim ya. Bu, bu kadar basit. Bu kadar basit ya. Zor bir şey değil. Dur. Bir elde şöyle ama bir elde abicim çakamadım bir tane.
Heh. Yine çok iyi çaktım. Hop. Binadan binaya. Binadan binaya. Hadi bakalım. Binadan binaya koydum karıyı. Heh. Hadi. Ananı. Yine çaktım. Bu buna da koydum beyler. Buna da koydum. Bam bam bam. Atom, atom bombası gibi patlatırım adamı, anladın mı? Atom bombası gibi.
Time for the grand finale.
Bir, bir önceki bölümde arkadaşlar di, di, e, Cyborg'da di, dijital adaleti getirmiştik. Bu, bu burada şimdi bu bölümde de ye, yeşil adaleti getiriyoruz Green Arrow'la birlikte. E sonuçta boşuna ismimiz Green Arrow değil. Ye, ye, yeşil ok, yeşil adalet. Catwoman, e, Killer Frost, Lex Luthor, ondan sonra Superman. Yani bo boss'a yaklaşıyoruz. Sıkıntı yok abicim. Bo, bo boss'a yaklaşıyoruz. Boss'un ağzını burnunu da dağıtacağız.
You run along now. I have business to attend to.
Gel. Gel gel sen de dövek. Allah Allah ke ke ke, ke Edi kadın tokatlayabilir. Annesi ah. Heh. Çakarım ağzına kedi kadın. Oy, ko komboyu gördünüz mü? Komboyu gördünüz mü arkadaşlar? Annesi bu ne? Ha, ağzının ortasına nasıl spin kick'i indirdim. Hadi canım sen git kedilerini besle. Burası sana göre değil, anladın mı? Sen git evinde ke kedilerine mama ver. Bam. Allah. Aha dur ben aldım.
Gonna cut that pretty
Ben ben aldım, sorun yok.
You're about to become a pincushion.
Ben aldım. A ama fazla canını götüremedim, sorun o.
Yine ağzının ortasına spin kick yedirttim. Ve biz galip geldik.
Time for the grand finale.
Yine muhteşem hareketimizi yapalım. Ha, havai fişeklerimizi yolladık. Oley! Havai fişekler patladı. Ye- yeşil parçacıklar iniyor. Evet, sıradaki rakibimiz Killer Frost. Gel bakalım Killer Frost. O- ondan sonra Le- Lex Luthor. Lex Luthor'dan sonra Superman. Ondan sonra Green Arrow'la da bu işi bitirdik. Bunun da güzel yetenekleri var ama ama bana işler mi işlemez. Benim adım Ay TikTok'tan. Bu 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 bunu zaten story modda da tokatlamıştık. Burada da tokatlayak hadi. Hani ama galiba o, o, o bizi tokatlayacak. Hop ağzına çakarım. Ananı sikeyim, bu ne be? Hadi çakarım ağzına bir tane. İşte bu kadar be.
Stings, doesn't it?
Bu bunu da dövdüm. Allah o olmamış. Allah hayır. Hayır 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 hayır. Ananı. Tamam. Ama abicim ya kaybetmeyeceğim. Hayır bu bu kadar gelmişim. Yüzdüm yüzdüm. Ananı sikeyim hayır. Hayır. Hadi. Hadi oğlum. Hayır. Aha yaptım. Vallahi yaptım. Ve bu iş burada biter abicim, tamam. Oh. Az daha gidiyordum arkadaşlar. Eminle az daha gidiyordum. Bam bam bam. İşte bu kadar. Killer Frost. Killer Frost'u da yere indirdik. İşte bu be. Rahatladım eminle.
Time for the grand finale.
Şimdi ya, yarı finale gidiyoruz arkadaşlar. Yarı final. Yarı finalde kimle karşılaşacağız? Le Lex Luthor'la tabii ki. Hadi bakalım. Gel bakalım Lu Lu Luthor efendi. Seni de tokatlayacağım. Evet. Killer Frost gitti. Sırada sen varsın Luthor. Seni de döveyim. Sü yani Superman'e gideceğim şimdi ondan sonra. Superman'in ağzını burnunu da dağıtacağım. Hadi bakalım hadi.
Kemiklerimi çatırdattım biraz, hadi bakalım. Hı. Bizim Luthor efendi geldi.
Must I remind you of my superiority?
Bakalım keskin zekam be benim benim o, o, o oklarım delebilecek mi? Del de, delemez tabii ki. Ana delermiş. Ana delermiş. Hop ça. Çaktım ağzına. Allah ce de. Ananı. Ah. Allah. Hadi hop çaktım ağzına bir tane. Ee, sevdi mi vuruşlarımı Luthor? Ah. Bu iş burada biter dayı.
Hobby.
Gel, sen dengim değilsin Luthor. Ana dengimmiş. Ay. <laughs> Dengimmiş. Hayır. Hayır şaka yaptım lan. De dengim değil. Ana. Ana. O ça ç ç çaktım ağzına hadi. Hadi çaktım ağzına. Hoppala. Uah. Hayır hayır hayır. Hop yer mi? Ya yemezmiş.
When will they ever learn?
<laughs> Neyse bir şey olmaz abicim. Son bir vuruş daha. Son bir vuruş. Ah hop. İşte bu kadar. Le, Le, Lex Luthor da gitti. Şimdi finale çıkıyoruz arkadaşlar.
Time for the grand finale.
Final. <laughs> Final dövüşümüzü de yapacağız ve bu iş burada bitecek. Bu iş burada bitecek arkadaşlar. Fi final dövüşümüzde de Superman'i yeneceğiz. Superman'den sonra Green Arrow'la da bu işi bitirdikten sonra bir dahaki bölümde Martian Manhunter'la oynayacağız arkadaşlar. Tekrar ediyorum, Martian Manhunter'la oynayacağız Green Arrow'dan sonra ama bir dahaki bölümde. Martian Manhunter.
Superman. Oh, he's got this.
Gel, gel bakalım sü süper çocuk.
Allah. İyi, iyi vurdun süper çocuk ama. Ah. An, iyi, iyi indirdin süper çocuk. Hakkını yemeyelim. İyi indirdin. Ama, ama ben daha iyi indiririm. O daha iyi indirirmiş. Allah. Süper. Süper. Süpermen yapma. Süpermen. Allah. Allah. Süpermen. A- Arkadaşlar sü Süpermen bizi dövecek herhalde.
Quit while you can.
Abicim yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik hadi be. Ananı sik... Ya Süpermen. Ya Süpermen. Aha. Evet kaybettik. Kaybettik arkadaşlar galiba.
Use a hobby.
Hayır, hayır lan kaybetmeyeceğim oğlum. Oğlum hemen hemen kendimi kaybetmeyeceğim. Hemen kendimi kaybetmeyeceğim. Kaybedip oh.
Place.
Ya ya Süpermen. Süpermen hadi be. Ya hadi be oğlum. Yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim hadi. Süpermen yapma. Ya Süpermen. Ya Süpermen. Hadi. Aha yaptım. Hadi oğlum. Yendim mi? Vallahi yendim. Bak arkadaşlar şu kadar ilk canla yendim. Az da alıyordu ama ben aldım. Vallahi ben aldım. Ya gördün mü Süpermen? Ben ben adamın anasını sikerim, anladın mı? İstediğin kadar olma. Heh. Yine aynı senaryo, evet. Evet, Süpermen'i buradan portala çekecekler. O da anılarını hatırlayacak sonra. Sonra Green Arrow'un sonu gelecek. <laughs> Sen beni çizgi romanda öldürdün. Ben de seni burada öldürdüm Süpermen efendi. Kapış. Ödeşmiş olduk.
Evet, Green Arrow kendisini kendisine çırak almış. Yine bayağı sağlam sağlam bir yine eh yani iyi, iyi bir e, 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 endikti ama o kadar değil yani, beğenmedim. Bence be, be, Batman'in sonu daha iyiydi arkadaşlar. Bu böyle Le, Le, Lex Luthor'un ka-, kasasından daki a, a, altınları alıp şey yapıyor böyle. A, kasasındaki altınları alıp şehri falan tamir ettiriyor. Bence o son daha iyiydi. Yani yani Cyborg, Cyborg, Nightwing falan hikaye bu daha iyi. Bir de bir dahaki bölümde arkadaşlar Martian Manhunter oynayacağız. Ondan sonra ondan sonra üçüncü katmana geçeceğiz. Burada Raven, Aquaman, Man, Wonder Woman, Zatanna falan var. Bu katmandan sonra buralar falan var işte. Yani kahramanlar bitince dediğim gibi her bölümde söylüyorum ama neyse. Süper kahramanlar bitince kö-, kö-, kötülere geçeceğiz arkadaşlar. Kötülerden de aşağıdan başlayabiliriz belki ama aynen kötülerden de gidince aşağıdan başlayalım. Ama, ama aşağıdan geldiğimizde bu buradan başlayacağız. Şu, şu köşeden başlayacağız. Bane'den başlayacağız. Black Adam'dan, Sinestro'dan falan yukarıya kadar çıkacağız böyle. Neyse. Kendinize iyi bakın. Karmaşık Piramit'te yeni yeni la, la, labirentlere gitmeye hazırlanın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.